Evet arkadaşlar merhaba. Bugün kısa bir video çekeceğiz. Endeksimiz artı %1,5'ta. Şu kısmı tekrar dinleyelim.
Şunu dinledik. Bunu dinleyelim arkadaşlar. İkinci fazı endeks aşağı giderken kağıtlar toparlanabilir. Ya da endeks yerinde sayarken, hani burada mesela bankalara satış gelse buradaki kağıtların hepsini yeşilde görebilirsiniz. Birkaç tanesi hariç endekste ağırlığı olan Türk Hava Yolları, Türk Telekom gibi, mesela Frota gibi kağıtlar hariç endeks aşağı giderken bu yan tahtaların coştuğunu, uçtuğunu, kaçtığını görebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden zaten dengeli. Hem endeks senetlerimiz var hem aynı zamanda yan tahtalarımız var. Evet, yani bundan da bahsetmiştik. Neydi arkadaşlar mantık? Şimdi mesela endeks yeşil ya da yukarı gidiyormuş gibi gözükürken elinizdeki senetleri satmaya korkuyorsunuz. Çünkü endeks pozitif olduğu için onların toparlayabileceğini düşünüyorsunuz. Aynı şekilde bu psikolojiyi tersten de işletiyorlar. Yani endeksi aşağıya sürüp kağıtların toparlama işlemini gerçekleştirebiliyorlar. Orada da almaya korkuyorsunuz. Yani mesela size çok ilginç bir olay söyleyeyim. Bundan yaklaşık 2 ay önce bir kağıtla ilgili bana şu anki ederinin 2 katı fiyattayken, tamam mı? Yani bugün 100 ise o gün 200. Abi ben bu kağıdı almak istiyorum. 20 milyon falan koyacağım diyen adam bugün beni aradığı zaman ya şu kağıdı alsak olur mu falan dediğinde bana telaffuz ettiği rakam 50 bin lira, 100 bin lira arkadaşlar. Tamam mı? Yani o gün 2 katı fiyattan 20 milyon koymayı göze alabilen vatandaş bugün 50 bin 100 bin alayım mı falan diye korku var yani. Bu korkuyu çok güzel işliyorlar. Piyasada biliyorsunuz. Korku olduğu zaman alım yapılmalı. Coşku olduğu zaman satış yapılmalı. Bunu defalarca daha önceki yayınlarımızda da konuştuk. Şimdi bankaları da konuşalım.
Evet. Henüz dönen bir şey yok arkadaşlar. Endeks de alıcıya dönmedi. Döneceğine dair bir emare, bir işaret de yok. Fakat bunlar bizim topladığımız senetler. 5,5, 6,5, 7, 4,5, 3,5, 7.
Gibi. Şu anda sadece şişe. <clears throat> Taoso alamadık hala. <laughs> Lanet olası. İnşallah gelecek de alacağız bunu da arkadaşlar. Migros ve daha önceden primlenmiş olan global yatırım var. Onun dışında diğer senetlerimizin durumu iyi gözüküyor. Ha, bir de Bioen varmış arkadaşlar. Bu arada bugün itibariyle Bioen'de de şeyimizi tamamladık. <clears throat> Sanırım bir iki tane daha tamamladığımız oldu bugün. Maliyeti. Yani tahtalar bu şekilde. Henüz ala dönen bir tahtamız yok arkadaşlar. Yani şöyle gösterelim. Mesela kontrolmatik örneğinde konuşalım. <coughs> Daha en son yaptığımız maliyete yeni geldi. Henüz bunun ala döndüğünden bahsetmek mümkün değil. Ama hemen hemen ikinci bir equilibrium yaptı burada. Yani yavaş yavaş dip emareleri gösteriyor. Bakalım neler olacak. Bunda mesela 6'yı yapamamıştık. Batıçim'de dün yaptık. Bugün işte bitti. Hani bir kademede yaptık bunu zaten. Şurada. Aldık geçtik yani. Bakalım. Akçan söyle. Buna da bir kademe eksiğimiz vardı. Alamadık hala arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani bitiremedik ama yukarı giderken de şey yapabiliriz. Evet. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Şu Vakıf Finans'ta bedelli açıklamıştı arkadaşlar. Bedelli ile ilgili söylediğimiz hikayeler var. Gene de burada bir dip oluşumunun tamamlanmasını bekliyorum. Şöyle söyleyeyim. Ben şahsen bunu şeye kattım yani portföye kattım ama burada işler garantiye binmeden bu kağıdın adını telaffuz etmek istemiyorum. Çünkü bedelli yaptı sonuçta. Tahta al verdiği zaman konuşuruz bunu. Evet, bakalım akşam kapanışta nasıl olacak? Şeyde genelde kağıtların toparladığı gözüküyor. Dediğim gibi endeksi yatay ya da negatif göstermeye çalışıyorlar şu anda. O yüzden belli senetleri baskılıyorlar. Mesela Tüpraş gibi.
Ya da işte şişe gibi. Ve bankalar var tabii buna. Vadeliyi açalım. Bankalar yatayda. Bunlarda bir tur daha düşüş gelebilir de buradan tepki de alabilir arkadaşlar. Evet. Bakalım neler olacak. Hayırlısı yani. Hala baktığınız zaman mesela 100 endeksi için konuşursanız daha aşağısı var. Yani burada şu bölgeyi temizleyene kadar oldu bitti diyemeyiz. Bundan sonra da momentum görmemiz lazım. En azından şu bölgeye kadar hızlı gitmesi lazım. Bu momentumu göremezsek arkadaşlar düşüş devam edecek demektir. O zaman da bakacağız, değerlendireceğiz. Evet. Hayırlısı olsun bakalım. Umarım bu işler yüzümüzü güldürür. Bu arada Koza Kozal'daki hikaye biraz dikkatimi çekiyor. Hala da oluşan bir şey yok arkadaşlar. Hala bu değerine de gelmedi. Dip oluşumunu da tamamlamadı. Fakat bakacağız bunu. Değerlendireceğiz yani. Altınla ilgili de söyleyeceğim şey kısa vadeciler için konuşuyorum. Orta uzun vadeciler için konuşmuyorum. Yavaş yavaş pozisyonlarını değerlendirmeleri lazım arkadaşlar. Çünkü eşit tepeler yapıyor RSI fakat fiyat yükseliyor. Şu mini trend bozulursa sizin için hoş olmayabilir. Kısa vadeci arkadaşlar da burada dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Yani bu mini trendin altında ciddi likidi de var şu bölgede. Ciddi likidi de var arkadaşlar. Yani bunun altına kırılması durumunda işler sakata binebilir. Kısa vadeciyseniz, yani trade yapıyorsanız bunu VİOP'ta şeyinize iyi bakın. Yani pozisyonlarınızı iyi değerlendirin. Bence şu zirve geçilecektir. Ama yani şeyi de vaziyeti de mesela şunu da günlüğe getirelim. Vaziyeti de kaçırmayın arkadaşlar. Burada bir negatif uyumsuzluk mevcut. Yani bu zirvenin üstüne çıkıldığında burası şu zirvenin üstüne çıkmazsa orası short kollayacağımız yer olur. Evet, teşekkür ediyorum herkese. İyi çalışmalar diliyorum.